Değerli izleyiciler merhabalar. Satır arasında bugün son günlerde Türkiye'de çok konuşulan bir konunun perde arkasını aralamaya çalışacağız. Gerçekten birkaç gündür Türk basınında bir Akyüz ailesinin sınır dışı konusu var ama anlatılanlar sadece Mahmut Akyüz'ün Almanya'dan sınır dışı edilen vatandaşın anlatımlarından ibaret ama durum nedir? Buna dair sağlıklı bir bilgi maalesef Türk basında bugüne kadar olmadı. Haberlerde bunlar yer almadı. Biz de bu olayın peşini sürelim dedik. E, nedir? Almanya'da durum nedir? Sınır dışı prosedürleri nasıl uygulanır? E, konuğumuz Almanya'dan e, Sayın Mehmet Kılıç. E, Mehmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Atakan Bey. İyi günler diliyorum efendim.
E, teşekkürler. E, şimdi e, Göç ve Uyum e, Dairesi'nde e, tam olarak ismini bağışlayın lütfen. E, sizin e, başkanlığını yaptığınız kurumun ismini.
Evet, Federal Göç ve Uyum Meclisleri Birliği Başkanıyım efendim.
Evet. Şimdi göç ve uyum deyince aslında burada karşımıza çıkacak, karşımıza çıkan bu vakadaki e, bir e, bilinmeyenler var ve bunları gerçekten e, Türk kamuoyu da merak ediyor. Öncelikle şuradan başlayalım. Mahmut Akyüz ve e, bütün çocuklarının, ailesinin topluca sınır dışı edilmesi, böyle bir prosedür e, Alman yasalarında var mıdır? Bütün aile boyunca sınır dışı edilmesi ve hangi durumlarda uygulanır böyle bir sınır dışı kararı?
Evet, yani bu somut olayda özellikle çocuklar için ciddi bir dram bu tabii ki. Yani doğmuş büyümüş oldukları toprakları her ne nedenle olursa olsun terk etmek zorunda kalmaları, dilini bilmedikleri bir ülkeye gitmiş olmaları onlar için büyük bir dram hakikaten. Ama biz burada teknik olarak bakalım. Yani teknik olarak hangi durumlarda mümkün?
Evet.
Alman yasalarına göre e, kişiler elli üç ve elli dördüncü madde göç yasasının bunlar düzenlerler sınır dışı olayını. E, eğer bir kimse e, hali davranışları veya işledikleri suç itibariyle e, devletin e, düzenine, kamu düzenine ciddi bir tehdit oluşturuyorsa e, ve toplumun çıkarları onun buradan ayrılmasını gerektiriyorsa e, bu durumda sınır dışı kararı verilebilir. E, yabancılar dairelerinin verdiği sınır dışı kararlarının tamamı e, idari mahkemelerinin kontrolünde ve denetimindedir. Hepsi denetime tabidir. Denetim yapılabilir. E, e, o nedenle e, küçük yaştaki çocukların ikamet yeri ise anne babalarının yanıdır. Yani anne babalarının eğer burada ikamet izni kalmazsa çocukları burada bırakıp sadece anne babaları sınır dışı etmek zaten söz konusu olamaz.
Evet.
Onların e, ikamet izni de hep anne babalarına bağlı olarak yürür efendim. E, bu durum bu çerçevede düzenlenmiştir.
Peki on sekiz yaşın ise on sekiz yaşının üzerindeki bireyler. Çünkü bu Akyüz ailesinde e, büyük çocukları biri on sekiz ve biri on dokuz yaşında. Onların sınır dışı edilmesi.
On, bu çok haklı bir soru. O durumda onların da tek tek kendilerine göre incelenmesi gerekir ikamet haklarının olup olmadığı. E, pekala onlar tabii ki anne babalarından bağımsız olarak bir ikamet izni kazanabilirler. Bakınız buradaki en ekstrem örnek e, şu olabilirdi. E, bazı öyle aileler var. Bizim de e, avukatlığını yaptığımız aileler var. E, kişiler gelmişler ancak mesela Irak'tan gelmişler, Türkçe konuşuyorlar, Türkiye üzerinden gelmişler ama bunların nüfus kayıtları yanmış bitmiş. Bu kişiler kimliklerini kanıtlayamıyorlar bugüne kadar. Ve Almanya o konuda direniyor. Diyor ki kişinin kimliği kanıtlanmadığı sürece ben ona ikamet izni vermem. Ama burada çocuklar için istisna yapıyor.
Hmm.
Yani anne babalar her ne kadar o durumdan sorumlu tutulabilseler dahi çocuklar tutulamıyorlar. O nedenle çocuklara süresiz ikamet izni dahi eğer koşullarını dolduruyorlarsa verme yoluna gidiyor. Ancak burada bu somut olayda aile otuz yıldır Almanya'da olduğu halde, çocuklar burada doğmuş büyümüş oldukları halde, yetişkin oldukları halde hala neden süresiz ikamet izni alamamışlar veya normal bir ikamet izni alamamışlar?
Evet.
Bu büyük bir muamma. Bunu ancak e, aslında aile açıklığa kavuşturabilir. Ellerinde kendilerine verilen sınır dışı kararı varsa mahkeme kararlarını kamuoyuna sunarlarsa daha iyi bir değerlendirme mümkün olabilir. Ama sadece uzaktan bize büyük haksızlık yapıldı demek bu olayda yetmiyor tabii ki.
Evet. Şimdi Sayın Kılıç, aslında ailenin gerekçesi şu: ben bir mahkemede e, tercümanlık yapıyordum. E, oraya sığınma talebinde bulunmuş bir e, kendisi o kişinin e, FETÖ mensubu olduğundan şüphelendiğini söylüyor. Sayın Cumhurbaşkanımıza hakaret ediyordum. Ben de onun yüzüne tükürdüm. Bu yüzden e, sınır dışı edildik diyor. Böyle bir gerekçe olabilir mi? İkincisi de burada süreli otur, sürekli oturma izni olmayan bir kişi Almanya'da mahkemede tercümanlık yapabilir mi?
Bunlar çok haklı sorular. Alman mahkemelerinde tercüman olarak görev yapabilmek için kişinin bir kez Almanya'da bir ikamet izni olması gerekir. Serbest çalışacaksa da süresiz ikamet izni olması gerekir. Bu bana biraz afaki geldi. Bu bir soru işareti. İkinci nokta ise sırf böyle bir olaya karışmış, yani birisinin yüzüne tükürmüş, yani hakaret diyelim ki, oradan bir hüküm giyse dahi bunun Alman yasalarına göre iki yılı aşkın bir cezayı gerektirmez. Almanya'da sınır dışı edilmede önemli bir sınır ise iki yılın üzerinde ceza almış olması veya seri halde suç işlemiş olması.
Evet.
Yani kamu düzenini kalıcı bir şekilde ve o özel olayda e, tehdit eder durumda olması. Ayrıca yabancılar yasasına göre e, bir ölçülülük ilkesinde korunması gerekiyor. Yabancılar daireleri mutlaka o olayın özeline bakarak burada toplumun çıkarı mı daha ağır basıyor, yoksa örneğin kişinin veya ailesi varsa onların veya çocukları da varsa onların çıkarları mı diye bunu değerlendirmesi gerekiyor ve bu değerlendirmelerin tamamı idari mahkemenin kontrolüne tabidir.
Evet. Anlıyorum. Şimdi yani e, ailenin özellikle e, on sekiz yaşından büyük olan fertleri bu karara yargı yoluyla Alman makamlarına itiraz edebilir. Bunu bir kenara koyalım. Peki bu ailenin otuz yıldır e, kendilerine bir e, daimi oturum izni verilmemesiyle ilgili bir yargı yoluna gitme hakları var mı Alman yasalarına göre?
Mutlaka o da şöyle, örneğin kişiler sığınmacı olarak dahi gelseler, eğer burada sığınma hakkı alamazlarsa bu durumda kendilerine tahammül şeklinde bir ikamet izni verir, bu, verirler. Bunun ismi Duldung'dur. Bu hiç hoş olan bir ikamet statüsü değil ama hiç yoktan iyi olanıdır.
Evet.
E, ve kişi kendi kusuru olmaksızın on sekiz ay boyunca eğer sınır dışı edilemiyorsa, Almanya'yı terk ettirilemiyorsa ona kural olarak bir ikamet izni dahi verilir. Yani sığınması reddedilmiş, on sekiz ay boyunca da gönderilememiş kişinin kendi kusuru olmaksızın buna verilir. Bunun tek istisnası kişinin kimliğini ortaya koyamaması, açıklayamaması. Ama somut olayda bu da yoktur. Çünkü neden? Kişi Türkiye'ye sınır dışı edilebilmişse demek ki Türk kimliği kanıtlanabilmiş demektir. Aksi takdirde Türkiye onu kabul etmezdi, almazdı. Öyle bir zorunluluğu olmazdı. O nedenle burada bunlar gerekçe olarak gösterilemez. Burada muamma büyüyor. Ee, onun için bu ailenin kendi anlattığı hikaye kendi içerisinde çok sağlam gözükmüyor ben bir avukat olarak bu işe baktım.
Evet. Yani şüpheli şeyler var. Şimdi iki bin yılında galiba iki bin yılında Almanya'da adli bir e, durumla karşılaşmışlar ve o zaman da yine bir sınır dışı edilme e, durumu gündeme gelmiş anladığımız kadarıyla. Alman basında çıkan haberlerden anlıyoruz biz bunu. E, peki şimdi bu durumda e, Türkiye e, bu normalde e, bir e, sınır dışı durumunda, kendi vatandaşının sınır dışı edilmesi durumunda diplomatik olarak e, bir e, buna karşı bir nota vermesi veyahut da e, teamülen buna tepki göstermesi gibi bir şey gerekir mi? Yoksa e, normalde aslında Akyüz ailesi sığınmacı olarak Almanya'ya gitmiş. Çeşitli iddialar var. Vicdani retçi olduğu için Almanya'ya gittiğini ifade ettiği e, belirtiliyor Mahmut Akyüz'ün. Ama e, Başka bir durumda işte aslında e, iyi bir Türk milliyetçisi olduğu, işte Cumhurbaşkanı hakaret edilmesine tahammül edemediği için orada mahkemede e, böyle bir <laughs> fevri davranışta bulunduğuna dair iddialar var. Ama diyorsunuz ki e, anlatılan gerekçe, aslında ailenin anlattığı gerekçe sınır dışının e, nedenini bize anlatmaya yetmiyor diyorsunuz. Hikayede eksik noktalar var. Doğru anlıyoruz değil mi?
Aynen öyle. Çok çok e, karanlıkta kalan noktalar var. E, kaldı ki e, Türk vatandaşlarının e, Türkiye ile e, Avrupa Birliği arasındaki Ortaklık Konseyi'nden kaynaklanan, Ortaklık Konseyi kararlarından kaynaklanan hakları söz konusudur. Onun altı ve yedinci maddelerine göre bu da Türk vatandaşlarının sınır dışı edilmelerini zorlaştırır. Söylediğim gibi Türk vatandaşları sadece e, davranışları ve e, aldıkları cezalar itibariyle kamu düzenini ciddi olarak tehdit ediyorlar ve bu tehdit gelecekte de devam edeceğine yönelik ibareler söz konusuysa, bu da genellikle tekrar ediliyorsa suçlar, o tür durumlarda kişiler sınır dışı edilebilirler, aksi takdirde edilemezler.
Evet.
Türkiye bu konuda çok eminse Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla bu hakkın üstüne gidebilir. Ancak onların hukukçuları daha çok işte Cumhurbaşkanı'na hakaret noktaları üzerinde duran, onlarla uğraşan, muhbirlik yapan ekipler olarak çalışıyorlar.
Evet.
Onun için bu konulara kafaları zaten basmaz. Ama Dışişleri Bakanlığı hayırlı bir iş yapabilir ve der ki ben bunun e, e, takipçisiyim, bu neden böyle yapılmış diye en azından bir nota verip soru sorabilir. Ama e, İnsan Hakları Adalet Divanı'nın kararlarını uygulamayan bir ülke böyle bir hakkı kendisinde ne kadar görebilir?
Evet.
O da başlı başına bir soru olacaktır tabii ki Avrupa'da.
Anladım. Sayın Kılıç, son olarak e, şunu sormak istiyorum. Aslında Alman e, yetkili makamları sınır dışı gerekçesine dair bir açıklama yapmadılar bugüne kadar. Çünkü resmi yoldan sorulmuş bir soru da yok aslında, dediğiniz gibi Dışişleri Bakanlığı veyahut da işte e, belki e, orada e, Hessen eyaletinde e, bir konsolosluk varsa konsolosluk veyahut da büyükelçilik yoluyla bunun gerekçesi sorulmuş değil ama Alman basınına yansıyan bazı iddialar var. Aile üyelerinin karıştıkları bir takım dolandırıcılık ve e, adli suçlardan dolayı sık sık e, tekrarlanan adli suçlardan dolayı olduğuna dair iddialar var. Alman e, yetkililer makamları ise e, sınır dışı gerekçesini e, ailenin özel hayatıyla ilgili bir e, gerekçeden dolayı e, basınla paylaşamayacaklarını söylemişler. E, Alman makamları bu gerekçenin, e, sınır dışı gerekçesinin e, açıklamamak gibi bir e, hakları var mı, yoksa bu gerçekten bir e, özel hayatın gizliliği kapsamında değerlendirilebilecek bir şey midir?
E, öyle bir mecburiyetleri var hatta. Çünkü sırf e, basın bu konuyla ilgileniyor diye e, e, dosyanın içeriği ve ayrıntısı hakkında bilgi veremezler e, yabancı daireleri. Aksi takdirde herkes e, şeffaf insan durumuna düşerdi. İstedikleri hakkında bilgi verirlerdi. Sadece e, burada basın kanununa göre bir büyük bir kamu yararı ve çıkarı doğmuşsa o ölçüde ölçülülük ilkesi dikkate alınarak bu yapılabilir. Ama aile kendisine çok güveniyorsa bir e, gazeteciye dahi e, bu e, böyle bir yetki verebilirler. E, Entbindung von Schweigepflicht diye, yani sus, susma e, mecburiyetinden kurtarıyoruz biz yabancılar dairesini. Dosyamızda ne varsa şu işte Anadolu Ajansı'nın şu muhabirine verin, teslim edin desinler e, veya basına açıklayabilirsiniz diye bir yazı gönderirler. E, Yabancılar Dairesi de dosyayı açar, hepiniz birlikte bakarsınız ne varmış dosyada ne yokmuş diye. Böylece herkes de birazcık daha e, bilgi sahibi olur diye düşünüyorum.
Anladım. Peki e, orada başlatılmış en azından Change nokta org üzerinden ailenin Almanya'da yaşayan akrabaları da var anladığımız kadarıyla ve bir komşuları, yine Alman bir komşuların başlattığı kampanyası vardı. Sizin kurumunuza göç ve uyum e, dairesine gelmiş herhangi bu konuda bir girişim oldu mu? E, ve sürecin sonunda bu ailenin tekrar Almanya'ya dönme şansı olabilir mi?
E, tabii ki eğer e, bu e, sınır dışı hukuka aykırı, haksız bir sınır dışıysa e, ve örneğin e, itiraz edildiği halde itiraz sonuca bağlanmamışsa, henüz mahkeme devam ederken yürütmeyi durdurma kararı alındığı halde ana karar beklenmeksizin aile sınır dışı edilmişse, burada hatta Almanya'nın o kişilerin e, sınır dışı masraflarını da kendileri ödeyerek Almanya'ya getirme gibi bir zorunlulukları var. Bu tarihte olmuş olaylardır bunlar. Ancak bunun söylediğim gibi bağımsız mahkemeler tarafından karara bağlanması gerekir. Böyle bir şey söz konusudur. Ee, bize henüz bu konuda bir şey e, yansımış değil. Biz de basından duyuyoruz. Ama e, ben e, bu konuda bir girişimde bulunmayı şu an düşünmüyorum. Çünkü e, olayın bilinmeyenleri çok. E, eğer bu konunun ayrıntıları bize iletilirse, e, Yabancılar Dairesi'nin vermiş olduğu kararlar, varsa mahkeme kararları, memnuniyetle bakarız ve biz de burada bir haksızlık görüyorsak biz de devreye gireriz ve bu konuda bir talepte bulunuruz.
Evet.
Ama bu aşamada sorular yanıtlardan daha çokken, taraflar açıklama yaparken konuları açıklamak değil de üstünü karartmak, birazcık propaganda yapmak gibi hedeflerle genel yuvarlak atışlar yapıyorlarsa bizim ciddi bir kurum olarak bu işe girmemiz söz konusu olamaz.
Evet. Nitekim böyle bir hak arama, hukuki yolla bir hak arama olsa aslında belki de Almanya'da sınır dışı sürecinde ilk başvuracakları kurumların başında siz geliyordunuz ama sizinle böyle bir süreç paylaşılmamış anladığımız kadarıyla. Ee, son, son olarak dedim ama yine aklıma bir soru geliyor. Çünkü çok gerçekten tuhaf bir olay ee, bizim açımızdan da baktığımız zaman otuz yıl e, orada yaşamış ve bütün çocuklar orada e, dünyaya gelmiş bir ailenin ma aile topluca sınır dışı edilmesi bize biraz tuhaf geldi. Siz hem e, bir hukukçu olarak e, Almanya'da mesleğinizi icra ederken hem yıllarca e, siyaset yaptınız ve vatandaşların bu tip e, talepleri, şikayetleri ve sıkıntıları mutlaka size geliyor. Benzer bir vakayla hiç karşılaştınız mı e, Sayın Kılıç?
Evet, oldu.
otuz yılın sonunda aile boyunca sınır dışı gibi.
Yani evet, e, sınır dışı ka- kararları ve bunların engellenmesi için çabalar oldu tabii ki geçmişte de.
Evet.
E, e, söylediğim gibi e, böyle bir konuda gerçekten çok sıkıntılı bir konu. Ailenin otuz yıldır e, sadece tahammül şeklinde ikametle kalması e, çok rastlanan bir olay değil. Aktüel böyle bir olayımız var ama orada kişiler kimliklerini kanıtlayamıyorlar yıllardır. Orada ciddi bir haksızlık var hakikaten. Çünkü bir kimseyi e, otuz yıldır e, e, tahammül şeklinde ikametle tutmak hukuk devleti ilkelerinin dışında olan bir olay. Yani ya gönderirsin gider oturma izni yoksa, bu konuda çok güveniyorsan kendine ve bu konuda bir karar verirsin, mahkemeler de ona göre karar verirler. Ya da kişilere ikametlerini verirsin, huzur bulsunlar insanlar. Ancak somut olayı bu olaydı tabii ki bilemiyoruz. Burada tekrar eden suçlar mı söz konusu? Almanya'nın e, güvenliğini tehdit eden bir ta- davranış mı söz konusu? E, genel e, kamu e, çıkarlarını zedeleyen sürekli sıkıntılar mı söz konusu? Biz onları göremiyoruz. Onun için bu aşamada hakikaten top ailede genel söylemlerin dışına çıkıp mutlaka bir avukatları vardır.
Evet.
En azından avukatlarına bu konuda bir yetki verirler. Derler ki siz bizim dosyamıza yıllarca baktınız. Elinizdeki dosyaları kamuoyuyla paylaşın. Açıklayın bunun arka planını. Biz buna evet diyoruz derler. Böylece hepimiz daha çok bilgiye sahip oluruz efendim.
Anladım. E, tahammül e, dediniz, e, tahammül e, ikameti dediniz. Bunlar e, normal e, vatandaşlardan ve bir de mültecilerden hangi e, haklardan daha fazla mahrum kalıyorlar? Mesela tahammülle orada olurken bir kamu işinde çalışabilir mi bu kişiler? Ama çocuklarını okutmalarının önünde bir engel yok anladığımız kadarıyla da çalışmalarıyla ilgili özel veya kamu işinde çalışma şansları var mı?
E, e, kamu görevi almaları mümkün olmaz tabii ki e, tahammül şeklindeki ikamet izniyle en azından bir normal ikamet izninin olması gerekir. Ama onun dışında çocukların okula gitmesi gibi, sosyal yardım alma gibi hakları tabii ki baki kalıyor kişilerin. E, ancak bu tabii ki sınırlı bir şey ve o şu anlama geliyor. Sizi sınır dışı edebileceğimiz koşullar doğduğunda sizi sınır dışı edeceğiz anlamına gelen bir şeydir. O nedenle mutlaka bu durum e, aileler her zaman bir hukuksal yola başvuruyorlar bunu açıklığa kavuşturmak için. E, bu ailenin otuz yıl boyunca böyle bir adımı atmadığına ben inanamam. E, yani bu bir e, istisnai mucize olur diye düşünüyorum.
Evet.
O nedenle otuz yıl burada kalıp e, hala böyle bir adımı atmamak, hukuksal olarak bu konuda mücadele vermemiş olmalarını ben düşünemiyorum. O nedenle tekrar söyleyeyim, e, mutlaka bu yolda yaptıkları, attıkları adımları, e, Yabancılar Dairesi'nin verdiği kararları, varsa mahkeme kararlarını kamuoyuyla paylaşırlarsa bu konuda herkesin kafası daha aydınlık olur ve böylece de kendilerine verilmesi gereken bir destek varsa bu konuda kamuoyu da kendilerine destek verir.
Anlıyorum. Peki Akyüz ailesi bundan sonra artık mesela turist olarak da Almanya'ya gidemeyecekler mi bu durumda?
E, kişiler hakkında sınır dışı kararı verildiğinde e, kural olarak Yabancılar Dairesi bunu bir de giriş yasağı koyar buna. Der ki şu kadar süreyle, genellikle iki yıllık bir giriş yasağı konulur Almanya'ya. Bütün Schengen ülkelerini kapsar bu.
Evet.
Eğer böyle bir yasak anılmamışsa en çok beş yıldır bu giriş yasağı. beş yıldan sonra o giriş yasağı otomatik olarak ortadan kalkar. Kişiler ondan sonra tabii ki turist olarak veya başka bir hakları varsa, bir örneğin aile birleşimi hakkı varsa veya bir iş bulmuşlar, onun için de iş izni almışlarsa bu şekilde tekrar Almanya'ya gelmeleri tabii ki mümkün olur.
Evet. Anlıyorum. Sayın Kılıç, çok teşekkürler. Gerçekten e, kamuoyunun kafasını karıştıran bir konuya dönüştü bu Akyüz ailesinin e, sınır dışı edilmesi e, ve e, bir e, aslında siyasi gerekçeyle e, uygulanmış bir sınır dışı gibi kamuoyuna e, lanse ediliyor. Ama Sayın Kılıç diyor ki işin aslını ve hukuki haklarını savunacakları bir yöntem seçerlerse ve gerçekten haklı gerekçeleri varsa kazanmaları çok daha kolay ve doğru olur diyor. Biz de Akyüz ailesine en azından bu yayınımız aracılığıyla bu çağrıyı e, Sayın Mehmet Kılıç'ın çağrısını iletmiş olalım. Sayın Kılıç, çok teşekkürler e, programımıza katıldığınız için.
Memnuniyetle Atakan Bey, iyi günler diliyorum efendim.
Sağ olun, iyi günler.